Ulan ben de mi lan? Beni mi korkutacaksın? Ulan kimsin sen? Kimsin lan sen? Allah mısınız ulan siz? Doğduk anadan babadan kork. Okula gittik öğretmenden kork. Ulan biraz büyüdük mahalledeki kabadayıdan kork. Ulan komutandan kork, polisten kork. Ulan iş yerine girersin amirden kork, müdürden kork. Ulan yaşlanacağız, öleceğiz, Allah'tan kork. Nedir ulan bu korku? Kork kork. Bu millet bu yüzden dolayı çocukken karar verdi. İnsanların hayallerini donduruyorsunuz. Korkuyla bastırıyorsunuz. Muhalefet partisine senin yakınlarının, sizlerin yakınlarının şeylerini herhalde bir müstehcen bir şey yakalamış. Ya bu nasıl bir namussuzluk ya? Ulan milletin gözünün önünde tehdit ediyorsun. Yakınlarınızın şeylerini de biliyorsun. Rezillik ulan bu. Ulan bir an dediğiniz gibi suç örgütü lideri olayım. Ulan namus sahibi suç örgütü lideri bile bunu yapmaz be. Ulan rezil ettiniz devleti be. Askeri arkanı almak için diyorsun ki devletin orgeneralini onun söylediğinden davamı açacağım. La ben orgenerali ne dedim? Lan biz onbaşının karşısında bile ayağa kalkıyoruz, hürmet ediyoruz, saygı gösteriyoruz dedim. Askeriyi arkasını alacak ki askeriyeni ben sevilmeyen mi dedim Arif Paşa'ya? Bu yapılan devlet geleneğinde yok dedi. Bunu savcı açıklar dedi. Kötü mü dedi? Devletin hiyerarşisi belli, geleneği belli, işleme sistemi belli.